Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün nasıl reklamsız YouTube izleyeceğinizi göstereceğim veya video, herhangi bir şey videosu yapabilirsiniz. Ee, buraya e, Chrome, bekle en baştan yapayım hatta. Ee, Chrome uzantılar direkt çıkıyor zaten. Uzantı yazın, çıkar. Buradan Chrome web mağazası veya web store'a gideceksiniz. Ben web store'a gideceğim. Bunu da kapatalım. Mağazada arama yap diye Ad Block AdBlock Plus yazıyorsunuz. Sonra e, şu e, ücretsiz reklam engelleyici şeyine tıklıyorsunuz. Ben tabi olduğu için bir şey yapacağım. Kaldır. Şimdi onu halledeceğim ben. Şimdi yeniden yükle falan. Tamam. Kro, e, şimdi yapmanız gereken şey, yani buraya geldiğinde size böyle görünüyor. Chrome'a ekle diyeceksiniz. Burada uzantı ekle var. Uzantı eklendi. Bak burada. Chrome'a ekleniyor. Chrome'a eklendi. Buraya geliyorsunuz. Buraya geliyor. Ha bak. Bu, bu ekran gelecek. Kusura bakmayın. Biraz karıştırdım. Ee, buraya geldiniz. Ha, bu, bu eğer burayı gördüyseniz doğru yoldasınız. Buraya geliyorsunuz. Ad, AdBlock Plus e, şey ücretsiz reklam. Şuna geliyorsunuz. Yanındaki sabitle butonu var. Tıklıyorsunuz. Ee, sonra mesela bir uyduruk bir video açalım mesela. Ee, her nasıl her e, kaç reklam geldiyseniz orada gözüküyor. Gördüyseniz veya bir sitede kaç reklam çıktıysa önünüze, illa ki video olmasına gerek yok. O şurada gözüküyor sayı olarak. Mesela ee, şöyle bir şey yapalım. Biraz saçma olacak. Bak. Ee, mesela e, şöyle uyduruk bir şey açalım. Şunu aç.
In this video.
Ee, bak beş oldu. Yalnız reklam yok. Ee, no no no. Telif yemek istemiyorum ama kimin umurunda. Aa, inşallah bir ara reklam gelirse göreceğiz de. Şuradan devam ettirelim. Neyse işte e, anlayacağınız kadarıyla ne kadar reklam çıkarsa e, isterseniz şunu da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Engellenen ögeler falan. Şuradan ayarlara geliyorsunuz. Şuradan bu arada ilk önce bunu yapıyorsunuz. Benim hatam, kusura bakmayın. O hiçbir şey yapmadan önce yüklediniz. Buraya geliyorsunuz. Şu ayarlara tıklıyorsunuz. Kabul edilebilir reklamlara izin veri kaldır.
Hayır, teşekkürler. Ee, sonra e, sonra e, herhangi bir video açtığınızda öyle gözükecek işte. Ee, olay bu tamamen. Ee, muhtemelen bir yirmi dakika sonra falan da bu mouse imleci olayını atarım. Yani öyle. <laughs> Ee, sonra yine bakalım bir. Invisible I put use ads. Hop. Hop. Öyle.
Roblox game. And yes, I play Roblox if you're new to the channel.
Bak beş oldu. Az önce sıfırdı o.
So leave a like on this video for the
Öyle öyle gidiyor işte o. Kaç reklam çıktıysa. Yalnız bu bayağı saçma bir şeymiş. Ee, neyse. Ee, büyük ihtimalle e, bir yirmi dakika sonra bu mouse, mouse imlecinin şey gelecek. Hadi bay. Çünkü.